Herkese merhaba, Xgate Dental'a tekrar hoş geldiniz.
Hi everyone, and welcome back to Xgate Dental. I'm Emmanuel Kadosh, and we are here to discuss new procedures in the field of dentistry.
Ben Emanuel Kadoş ve bugün diş hekimliği alanındaki yeni prosedürleri konuşacağız.
We will provide interesting new cases to exhibit how doctors use our products to solve complicated dental cases.
Doktorların karmaşık diş vakalarını çözmek için ürünlerimizi nasıl kullandığını gösteren ilginç yeni vakalar sunacağız.
Now, don't forget to subscribe and follow us to stay up to date.
Güncel kalmak için abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. O halde başlayalım. Bugün geçici bir köprüde meydana gelen bir kırılmayı ele alacağız.
Today we have a provisional bridge broken down. Now you can see the breakage point, and we want to analyze why it broke down.
Kırılma noktasını görebilirsiniz ve neden kırıldığını analiz ettik. Protez parçalarını değiştirdik ve ilk başta kırılmasına neden olan sorunu çözdük.
We changed the prosthetics parts and we fixed the issue of why it broke down in the first place.
Bugünkü konumuz bu olacak ve ayrıca parçaların değiştirilme sürecinde neler yaptığımızı, nasıl analiz ettiğimize de bakacağız.
That's what we're going to be covering today, and we'll also be able to take a look at how we analyze what we did in the process of changing the parts.
İlk olarak üst köprüye sahiptik. 4 milimetrelik bir manşon olduğunu görebilirsiniz. Ardından vida kanalı vardı. Ancak kırılma manşonun olduğu yerde meydana geldi.
First of all, we had the upper bridge. You can see that you have a 4 millimeter sleeve.
Manşon çevresindeki kesim yüzeyinin çok küçük olduğunu fark ettik. Çünkü implantlar arasında oldukça geniş bir mesafe vardı.
Then you had the screw channel, but then it broke down in the place of the sleeve.
Bu nedenle manşonu daha küçük bir boyuta değiştirdik ve vida kanalını tamamen ortadan kaldırdık.
So we saw that the surface of the cut around the sleeve is too small because you have quite a large span between the different implants.
Böylece kesim yüzeyi çok daha büyük oldu ve artık çok daha fazla kuvvete dayanabiliyor.
So we changed the sleeve to a smaller one, and we eliminated the screw channels.
Artık hiç vida kanalı yok. Parça manşona tutunmuyor. Doğrudan multi-unit üzerine oturuyor. Tüm dikey kuvvetler doğrudan multi-unit'e iletiliyor.
So the surface cut is much bigger and it can withstand much more forces.
Köprü artık daha stabil olacak. Onu tutacak yeterli malzeme mevcut.
We don't have a screw channel at all.
Vida kanalını ortadan kaldırdığımız ve daha küçük bir manşon kullandığımız için köprünün üst kısmındaki tüm fazla malzemeyi de çıkarmayı başardık.
It actually doesn't hold on the sleeve, it just sits on the multi-unit. The vertical forces that you have, they all go straight to the multi-unit.
Ayrıca köprünün bu bölgesi derin kapanışta değil, yani hasta ağzını kapattığında doğrudan köprünün üzerine baskı uygulamıyor.
The bridge will be stable. You have enough material to hold it, and because we eliminated the screw channel and made a smaller sleeve, we managed to remove all of the material from the upper part of the bridge.
Bu nedenle köprü üzerine gelen kuvvet çok daha az. Dikey kuvvetler daha küçük ve bu kuvvetler doğrudan multi-unit'e yani implanta iletiliyor. Böylece bu köprü parçası sağlam bir şekilde tutulmuş oluyor.
And this part of the bridge is not in a deep bite.
Simante restorasyonlarda ise bambaşka bir problemle karşılaşırsınız. Çünkü öncelikle simante restorasyon için abutment'ın yeterli yüzeye yani yeterli yüksekliğe sahip olması gerekir.
So the patient doesn't close right on the bridge. It has much less forces that go on top of the bridge.
1,5 milimetrelik bir abutment kullanamazsınız.
The vertical forces are smaller, and the vertical forces go right to the multi-unit, right on the implant.
Böyle bir şey yok. Bu şekilde hiç tutmaz çünkü her şey simanla sabitleniyor. Hazırlık açısını da göz önünde bulundurmak gerekiyor.
So it holds this part of the bridge.
Bu hazırlık açısı genellikle 5'ten 10 derece civarındadır.
Now in cemented restoration, you would have a whole different problem because first of all, for cemented restoration, you need enough surface, enough height for the abutment.
Yani 1,5 milimetrelik bir abutment hazırlayıp üzerine köprüyü simante edemezsiniz. Bu şekilde asla tutmaz. Bir miktar yükseklik şart. Bu durumda gerekli yüksekliğe sahipseniz abutment'ın üzerine gelecek daha fazla malzemeye ihtiyaç duyarsınız.
You can't switch for a 1.5 millimeter abutment. There is no such thing.
Bu da genel durumu değiştirmez.
It won't hold at all because it's all on cement.
Ayrıca bitiş çizgisini diş eti seviyesinin üstünde oluşturmak istemezsiniz.
You have the preparation angle. The preparation angle is about 5 to 10 degrees.
Çünkü siman artıklarının tamamı diş eti seviyesinin altına kaçar.
You can't just make a 1.5 millimeter abutment and cement the bridge on top of this abutment.
Bunları temizlemek son derece zordur. Simante versiyon, üretimi ve uygulanması açısından çok daha karmaşıktır.
It won't hold at all.
Zirkonyum materyali oldukça rijit, sert ve dayanıklı bir malzemedir.
You would need to have some height. Now in this case, if you have this height, you need to have more material that goes right on top of the abutment.
Köprünün kendisinde herhangi bir hareket olmaz. Oluşabilecek tek hareket dikey kuvvetlere bağlı olarak özellikle ön dişler üzerine ısırıldığında meydana gelir.
It doesn't change anything, and you don't want to make the finish line above the gingival line because all of the residue of the cement
Ön dişlerle ısırıldığında köprünün bu bölümü aşağıya doğru hareket etmek ister.
will go below the gingival level.
Bu aşağıya hareket sırasında manşon multi-unit'in üzerine oturur ve köprünün oluşturduğu kuvvetleri karşılar.
It's very hard to clean them up. Now, in the cemented version, it is much harder to make.
Bu vakada da sonunda gördük ki 3 milimetrelik manşondan 1,5 milimetrelik manşona geçtiğimizde ve vida kanalını kaldırdığımızda geçici köprüde herhangi bir kırılma olmadı.
Zirconium material is a very rigid material. You don't have any movement in the bridge itself. The only movement that you can have is on the vertical forces when you bite on top of the anterior teeth.
Ardından zirkonyum köprüyü yaptık ve o da kırılmadı. En az 1,5 yıl boyunca ağızda kaldı.
When you bite on the anterior teeth, this part of the bridge wants to go down.
Üzerindeki tüm basınçlara ve implantlar ile manşonlara gelen kuvvetlere rağmen hiçbir sorun yaşanmadı.
When it goes down, the sleeve sits on top of the multi-unit and it holds the forces of the bridge.
Sıradaki bölümde bu tür multi-unitler için elimizde bulunan tüm manşon çeşitlerini görebilirsiniz.
We eventually saw in this case that when we switched from a 3 millimeter sleeve to 1.5 and without the screw, it didn't break with the provisional bridge.
Farklı türde manşonlarımız mevcut ve her birinin kendine özgü bir işlevi var. Örneğin 4 milimetrelik manşon vakaların yaklaşık %95'inde kullandığımız standart manşondur.
We made a zirconium bridge and it didn't break down also.
Simantasyon, yapıştırma için yeterli yüksekliğe sahiptir ve üzerine bir kuron yapılabilecek kadar da küçüktür.
And it holds for a year and a half, at least in the mouth, withstanding all of the pressure and all of the forces that go on top of these implants and these sleeves.
3 milimetrelik manşon biraz daha kısadır. Yine de üzerine kuron yapılabilir ve biraz daha az simantasyon yüzeyi sunar.
Up next, you can see the types of sleeves that we have for these types of multi-units.
Yine de tutar ancak daha küçük olduğu için vida kanalı 4 milimetrelik manşonlarda yaptığımız gibi manşon içinde yüzemez, yani serbest hareket edemez.
We have different types of sleeves, and each type of sleeve has its own function.
1,5 milimetrelik manşon ise en ekstrem vakalar için tasarlanmıştır.
For example, the 4 millimeter sleeve is the standard type of sleeve that we use in most cases, like 95% of the cases.
Öncelikle bu tip manşonlarda vida kullanılabilir ancak vidanın tamamı restorasyon materyali içinde kalır.
It has enough height for the cementation and it's small enough so you can make a crown on top of it.
Yani zirkonya ya da PFM metal destekli porselen köprünün metalinde.
The 3 millimeter is a bit shorter, so you can make a crown and have a little less cementation.
Vida manşonun içinde yer almaz. Ayrıca simantasyon için çok minimal bir yüzey alanı mevcuttur. Bu nedenle simantasyonun mükemmel olması gerekir.
It still will hold, but because it's quite small, you can't make the screw float inside the sleeve like we're doing in the 4 millimeter sleeves.
Hem makro tutuculuk hem de mikro tutuculuk sağlanmalıdır. Kullanılacak siman da mümkün olan en güçlü yapıştırıcı olmalıdır. 6 milimetrelik manşonlar ise çok yüksek kuronlar, taçlar için kullanılır.
Now, the 1.5 millimeter sleeve is for the most extreme cases.
Bu durumlarda kurondaki momentin, kuvvet etkisinin simanı kırmasını önlemek için yüksek manşon tercih edilir.
First of all, you can screw it, but all the screw will be in the restoration material, in the zirconia or in the metal of the PFM bridge.
Genellikle orta bölgede kullanılmazlar ancak gerekirse kullanılabilirler. Peki neden üretiyoruz?
The screw won't be in the sleeve at all, and you have very minimal surface for the cementation.
Muhtemelen neden bu manşonları ürettiğimizi ve neden 3 milimetrelik olanı alıp kesmediğimizi merak ediyorsunuz.
So the cementation must be perfect.
Aslında 6 milimetrelik bir manşonu bile alıp 1,5 milimetreye kadar kesmek mümkün.
You need to have a macro and micro retention.
Çünkü manşonların tabanı tamamen aynı, birebir aynı.
You need to use the strongest cement possible, and the 6 millimeter sleeves are for when you have very high crowns and want the momentum of the crown to not break the cement.
Ama şu slayta geri dönerseniz burada bir kütüphanemiz olduğunu görebilirsiniz. Bu dijital kütüphanede 3 milimetrelik, 4 milimetrelik, 6 milimetrelik ve 1,5 milimetrelik manşonların hepsi mevcut.
So you use very high sleeves.
Yani örneğin 4 milimetrelik bir manşonla bir köprü tasarladıysanız ve bunu sonradan 1,5 milimetreye çevirmek istiyorsanız sadece iki tıklamayla ve ufak ayarlamalarla bunu değiştirebilirsiniz.
You almost never use them in the middle, but still it's possible to use them. So why produce it? You're probably wondering why we produce it and why we don't just take the 3 millimeters and cut it.
Baştan her şeyi yapmanıza gerek kalmaz. Ancak aynı şeyi fiziksel bir manşonu keserek yapmak isterseniz öncelikle manşonları taramanız gerekir.
It is possible to take even a 6 millimeter and cut it into 1.5.
Manşonları taradıktan sonra tüm süreci en baştan tekrar yapmanız gerekir.
The base of the sleeve is the exact same.
Bu da zaman ve emek açısından çok daha zahmetlidir.
But if you go back and check this slide, you can see that in this case, we had a library where in the library we had 3 millimeters.
Manşonları kesmek için kademe oluşturma imkanı da var. Örneğin 1, 2, 3, 4, 5, 6 milimetre şeklinde adım adım keserek istediğiniz hatta göre şekillendirebilirsiniz.
We have the 4 and 6 and 1.5, all of these types of sleeves.
Ancak bu durumda manşonun oturmasıyla ilgili problemler ortaya çıkar.
So if you made a bridge with, for example, a 4 millimeter sleeve and you want to change it to a 1.5, you can just with 2 clicks.
Gerekenden fazla kesmeniz çok olasıdır ve bu da kuron ile manşon arasında boşluk oluşmasına neden olur. Bu yüzden dijital kütüphane kullanmak en ideal yoldur.
And a little bit of adjustments, you can change it.
Bu yöntemle manşon en iyi şekilde uyum sağlar ve iki farklı manşon tipi arasında geçiş yapmak için fazladan iş yapmanıza gerek kalmaz.
You don't need to do everything from the beginning. If you want to do the same with a sleeve cutting, first of all, you need to scan the sleeve.
Sadece bir kütüphaneden diğerine geçiş yaparak birkaç tıklamayla ve küçük ayarlamalarla bu değişimi sağlayabilirsiniz.
If you scan the sleeve, you need to make all of the work from the start.
Köprüde ise örneğin bu örnekte olduğu gibi sadece küçük bir miktar malzeme çıkardık, yüzeyi düzelttik.
There is a possibility to make cutting steps. For example, 1, 2, 3, 4, 5, and 6 to be able to cut the sleeve according to the line that you want, but then you have problems fitting the sleeve.
Tüm işlem aynı şekilde devam etti. Yani bir manşonu diğerine değiştirmek çok kolaydır ve tüm süreci en baştan yapmanıza gerek kalmaz. Bu tür vakalarda sıfırdan başlamak gerekirse işlem 1 ila 3 saat sürebilir.
You will cut more than you need and you'll have space between the crown and the sleeve itself.
Bu nedenle dijital sistemle çalışmak hem zaman kazandırır hem de çok daha güvenilirdir.
So this way the sleeve fits best and you don't need to do any excessive work to change from two types of sleeves.
Yani 1,5 milimetrelik manşon en küçük olanı ama yine de yeterince sağlam tutar. Çünkü sadece manşonu köprüye simante etmiyoruz, aynı zamanda mikro ve makro tutuculuk sağlıyoruz.
You can just change from one library to the other with two clicks and just adjust it a little bit.
Aşağıdaki iki slaytta bunu daha net göreceksiniz.
The bridge, you can see we took down a little bit of material from here and made it smooth.
İlk olarak burada köprünün kendisini görebilirsiniz. Bu köprüde vida kanalı yok. Simantasyon için oldukça küçük bir alan var ve köprünün içinde undercut dediğimiz girintili çıkıntılı bölgeler bulunuyor.
All the work is the same and it's very easy to change from one sleeve to another. You don't need to start from the beginning.
Bu undercut'ları oluşturmak oldukça basit.
Making everything from the start for these types of cases can take an hour to 3 hours.
Eğer köprü PMMA materyalindense zaten frezeleme sırasında bu detayları oluşturabilirsiniz. Eğer köprü zirkonyumdan yapılmışsa sinterleme, pişirme öncesinde bu girintileri oluşturmanız gerekir.
So the 1.5 millimeters is the smallest, but it will hold because we're not just cementing the sleeve to the bridge.
Küçük bir frez ucu bur alırsınız ve elinizle zirkonyum yüzeyine mikro tutuculuk sağlayacak küçük çizikler, girintiler açarsınız.
We're making micro and macro retention. You'll see two slides below. First of all, you can see here the bridge itself.
Bu mikro retansiyonlar sayesinde 1,5 milimetrelik manşon gibi küçük yüzeyli bir restorasyon bile yeterince sağlam şekilde tutulabilir.
You can see that in the bridge, you don't have a screw channel. You have a very small area for the cementation, and you can see you have like an undercuts inside the bridge.
Vidalı restorasyonlarda manşonu simanlarken her zaman undercut, alt kesit yapılmasını öneriyoruz.
We just take a burr. If it's a PMMA material, you'll mill in the PMMA.
Ancak simante restorasyonlarda undercut yapmak yapılabilecek en kötü şeydir.
If it's zirconia, you can make these undercuts before the centering process.
Çünkü simante restorasyonlarda genellikle bir köprü kullanılır. Bu köprü geçici simanla yapıştırılır.
You just take a burr with your hand and just make some small micro retention.
Çünkü preparasyonun açısı neredeyse paraleldir. Bu da kronları çıkarmayı çok zorlaştırır.
Now, to produce it in the CNC machine in the CAD/CAM process is very, very difficult.
Eğer köprüde undercutlar yaparsanız kronları dayanak dişlerden çıkarmak neredeyse imkansız hale gelir.
Not every machine can do it, and you need different strategies.
Simante restorasyonlardaki en büyük problemlerden biri de kronları çıkarmanız gerektiğinde yaşanır.
From our experience, the best thing is just in 5 minutes, do it yourself.
Simenti kırmanız gerekir. Eğer siman daha fazla undercut içeriyorsa siman kronları çok daha güçlü tutar.
You take a small burr, you do some micro retentions, you don't have any problems in the milling part of the bridge because everything else goes like standard.
Bu durumda simanı kırmak ve kronları serbest bırakmak neredeyse imkansız hale gelir. Hatta genellikle kronları kırmadan bunu başaramazsınız.
The end results of this micro retention is as you can see here.
Aslında kalıcı olarak simante edilen restorasyon diye bir şey neredeyse yoktur.
It's like small undercuts for the sleeves.
Çünkü simante restorasyon kullandığınızda aklınızda hep o restorasyonu çıkarma zamanı gelir mi endişesi olur.
We do it for all the sleeves, not just 1.5 millimeters.
Doğal dişlerde evet, kalıcı siman kullanırsınız çünkü vida gevşemesi gibi bir durum yoktur.
We do it for the 3, 4, and 6. You have much better retention for these ones than when you cement the sleeve.
Problem de yaşanmaz. Köprüyü çıkarmanız gereken bir durum neredeyse hiç oluşmaz.
The cement or the glue, depends on what you use, goes into these undercuts and holds the sleeve.
Ama implantlarda durum farklıdır. Çünkü vida gevşemesi olabilir, farklı pek çok problem meydana gelebilir.
In the sleeve, you have undercards that cement holds with undercuts, and in here you have different types of undercuts.
Problem çıkma olasılığı olduğunda bu ciddi bir konudur. Örneğin 3 yıl içinde implant restorasyonlarının %5'inde vida gevşemesi yaşanır.
So the cement can hold the sleeve much better.
Bu oran oldukça yüksektir. Yani kronları çıkarabilmek istersiniz.
We recommend doing undercuts in every screw retained restoration when you're cementing the sleeve.
Size bir şey söyleyeyim. Dişlerin üzerine simante ettiğim kronlarda bile bu bir simante restorasyon olsa da geçici siman kullanırım.
In cementing restoration, it's the worst thing you can do doing undercuts Rengi uygun mu?
Çünkü hastaya kronlarla birkaç gün dolaşmasını isterim. Because when you're doing cemented restoration, you have a bridge.
Her şey istediği gibi mi? Bunu görmesi için.
You cement the bridge on temporary cement because the angulation of the preparation is almost parallel.
Eğer hasta kronlardaki her şeyi beğenirse ilk etapta onları geçici simanla yapıştırırım. Bazı durumlarda kronları çıkarmaktan korktuğum için hastayı geri gönderdiğim ve 3-4 ay sonra gel dediğim vakalarım oldu.
It's very hard to take off the crown. So if you make undercuts in the bridge, it will be almost impossible to remove the crowns for the abutments.
Çünkü geçici siman zamanla kendiliğinden biraz gevşiyor.
And one of the biggest problems in cemented restoration is when you need to remove the crowns.
Zirkonya kronları çıkarmak riskli olabiliyor. Kırılabilirler. Eğer iyi bir simantasyon yaptıysanız, iyi bir apikal kapanma varsa ve her şey yolundaysa geçici siman düşündüğünüzden çok daha uzun süre dayanabilir.
You need to break the cement, and if the cement has bigger undercuts, the cement holds much better the crowns. It's almost impossible to break and release the crowns without breaking them.
İşte bu yüzden simante restorasyonlarda zeminde, altyapı, preparasyon yüzeyinde retansiyon, tutuculuk istemezsiniz.
There's almost no such thing as permanent cemented restoration because you're almost always afraid when you use cemented restoration, the point when you need to remove the cemented restoration.
Bu yapılabilecek en kötü şeydir. Çünkü bu tür durumlarda hep bir endişe vardır. Kronları çıkarabilmeniz gerekir. Hastanın kronu düşürüp size getirmesi, sizin köprüyü kırmak zorunda kalmanızdan çok daha iyidir.
On the teeth, yeah, you use permanent cement because there's no screw loosening.
Hasta size geldiğinde bil ki vida biraz gevşemiştir ve kron hareket ediyordur. Ama siz hastaya kronu çıkaramayız, köprüyü kırmamız gerekiyor ve yenisini yapmalıyız diyorsunuz.
There isn't any issue with that. There's almost no reason that you don't need to take off the bridge, but when you use it on implants, you have a problem because there can be a screw loosening.
Çünkü vida tutuculu restorasyonlarda simantasyon kalıcıdır. Bu kronlardan o listeyi belki sleeve demek istiyor, çıkarmak istemezsiniz.
There can be a lot of different issues.
Asla çıkarmak istemezsiniz.
When you have a chance for different problems, you have like a 5% in 3 years in all the implants that you have screw loosening.
Ama normal simantasyonda gerekirse kronları çıkarabilmeniz gerekir. Bu yüzden burada vida tutuculu restorasyonda alabileceğiniz en iyi simantasyonu yapmalısınız. Ama diğer tarafta klasik simantasyonda iyi bir simantasyonla birlikte çıkarılabilirlik de sağlanmalı.
It's a lot. So you want to be able to remove the crowns. Thank you everyone that joined in to learn some new and interesting information.
Katılıp yeni ve ilginç bilgiler öğrendiğiniz için herkese teşekkürler.
Make sure to stay tuned for more, and of course, don't forget to subscribe, like, and follow.
Yeni içerikler için takipte kalmayı unutmayın ve tabii ki abone olmayı, beğenmeyi ve takip etmeyi ihmal etmeyin.
Thank you and see you next time.
Teşekkürler. Bir sonraki yayında görüşmek üzere.